Dünyadaki mal insan için imtihandır. Hakikaten insan düşündüğü zaman çok parası olsa bu dünyada insanın yapacağı şey çok fazla yemek yemektir. Yemeğin gideceği yer sonucu bellidir. İnsanlar burunlarını tıkarlar ondan. Pis kokusundan. Çok güzel elbiseler giymektir. Bu elbiselerin hepsi çürür. Hepsi çöp olur. Çok güzel evlerde oturur. Bütün evler harap olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle dünya üzerine atlas örtülmüş bir çöplüktür diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadis-i şerifte Resul-i Kibriya aleyhissalatü vesselam buyurur. Dünya bir çöplüktür, onun talipleri de ancak köpeklerdir. Dünya nedir? Dünya insanı Allah'tan alıkoyan her şeydir. Zemmedilen dünya. Ed-dünya mel'unun ve mel'unun ma fiha. Dünya mel'undur, içindeki her şey de mel'undur diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İlla zikrullahi, ancak Allah'ın zikri ve Allah'ın zikriyle alakadar olanlar hariç. Dünya mel'undur buyuruyor.